Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada şu ana kadar topladığınız bazı bilgiler var bir konuyla alakalı. Bu bilgiler üzerinden giderekten bir kişiye sizin aklınızda olan bir konuyu açacaksınız. Ve isminde K harfi bulunan bir yere veyahut bir kişinin yanına gideceksiniz. Ve e, bu gidilen yerde bazı olaylar gelişecek veyahut bir olay üzerine gidebilirsiniz oraya. E, böyle e, dağlık tepelik bir yer, isminde M harfi olan bir kişi karşılayabilir sizi. Ve orada e, böyle ikişer, üçer kişi e, grup halinde gelebilirler. Yani bir toplanma yeri gibi görüyorum orasını. Ve e, toplanılan şey de hepinizi ilgilendiren e, aile olarak gidebilirsiniz oraya. Bazı e, toplumlarla bir araya gelip bir konu hakkında orada görüşleriniz alınacak. Yani öngörüleriniz, siz ne düşünüyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz diye sorular sorulabilir size. Ve e, siz kendi fikirlerinizi söyleyebilirsiniz orada. İyi geçeceğini görüyorum. Daha sonrasında bir yolculuğunuz var. Bir kişiye ulaşmak isteyeceksiniz. Bu kişiye de ulaşacaksınız. Sevdiğiniz bir kişi üçlü bir vade içerisinde hayırlı bir şekilde bu kişiye ulaşıyorsunuz. İsminde E harfi bulunan, ilk isminde E harfi bulunan bir kişiyle bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Ama bu kişinin tavırlarından siz sizin sıkıldığınızı görüyorum. Yani biraz can sıkıcı olan birisi yani olabilir. Ve ikili bir vade içerisinde bu kişiyle ortak bir iş yapabilirsiniz. Bir haber beklediğinizi görüyorum. Bir telefon haberi ama sizin beklediğiniz gibi böyle olumlu yönde olmayabilir bu haber. Biraz böyle askıda kalabilir. Şu anlık engellendiğini görüyorum ama zaman içinde bu haberle alakalı hayırlı şeyler gelişebilir. Bir bayanın çok üzüldüğünü, ağladığını görüyorum burada. Sevdiğiniz bir kişi bu. Bu kişi ailenizden veyahut Arkadaşlarından da olabilir, çevrenizden olan bir kişi olabilir. Çünkü bir erkeğin, yaşça genç bir erkeğin o kişiyi üzdüğünü görüyorum. Ve o bayandan da daha küçük birisi olabilir yaşça. Bazı şeyleri kontrolsüz yaptığını görüyorum bu kişinin ki bu bayan üzüldüğünü görüyorum. Burada sizinle alakalı size söyleyecekleri olan isminde H veyahut soy isminde H harfi olan sizden yaşça büyük bir bayan görüyorum. Bir erkekle sizin yanınıza gelecek veyahut siz gideceksiniz bu kişinin yanına ve size bir teklifte bulunacak. Siz sadece bazı insanlara sormak istediğinizi söyleyeceksiniz. Fikirlerini almak isteyeceksiniz başkalarının da ki cevap verebilirsiniz yani bu kişiye. Burada bir bayanla bir erkeğin kavuşmasını görüyorum. Şurada bu erkek, bu bayan çok hayırlı bir iş üzerine olacaktır. Ama erkeğin biraz tereddütlü olduğunu görüyorum burada. Bazı temel sıkıntıları var aileden gelen ama bu kişiye de yansıtmak istemediğini görüyorum. Bir hayvanla alakalı bazı gelişmeler olabilir veyahut duyabilirsiniz. Bir köpeğe benzer bir figür var şurada. Ayakta duran bir köpek. Bu hayvanla alakalı hayırlı haberler alabilirsiniz. Dörtlü vade içerisinde isminde F ve R harfi bulunan kişilerden haber alacaksınız. Yedili bir vade içerisinde de size hayırlı haberler gelecek. İşle alakalı olacak bu haberler. Hayırlı kapılar ve bereketli bolluk bir döneme girebilirsiniz. Bu haberle alakalı eğer kabul ederseniz bu da size bağlı olacak. Kabul edip etmedi, etmeyeceğiniz size bağlı. Çünkü ilk önceleri biraz böyle tedirgin olabilirsiniz. Ee, kabul etsem mi etmesem mi diyebilirsiniz. Ama size kalmış. Ani ve e, hızlı cevap vermek zorundasınız. Çünkü kısıtlı bir zamanınız var. Evde sürekli gözünüzün önünde olan her şeyi kaybettiğinizi görüyorum. Kafa dağınıklık çok var sizde. Yani başınızla gözünüzün de ağrıdığını görüyorum.
Burada iki tane probleminiz var. Çok canınızı sıkıyor. Üç tane kişiden de sıkıntınız var. Birisi problem zaten kişilerle alakalı. Ya aile içerisinde ya akraba arası. Diğer konu da sıkıntınız da işinizle alakalı. Acabalarınız var. Sürekli tetikte durduğunuzu görüyorum. İçiniz rahat değil. Ama burada e, dörtlü vade içerisinde bunlar hallolacak. Sizi sürekli takipte bulunan bir erkek var. Ya iş ortamında ya akrabalar arasında bir erkek sürekli sizi takip ediyor. İsminde N harfi var bu kişinin. Soy isminde de olabilir. Gizli düşmanlarınız var. Bunlar sizin arkadaş çevrenizde çoğunlukta olduğunu görüyorum. Ya iş yerinizde eğer çalışıyorsanız arkadaşlarınızın arasında var öyle insanlar. Yani sizden alıp başkasına e, laf taşıyan, dedikodunuzu yapan ya da akrabalarınız arasında olduğunu görüyorum. Ama çok yakın bir zamanda ortaya çıkacak ve siz de bu kişiye patlayabilirsiniz. Yani nefretinizi kusabilirsiniz. Zaten e, pek hoşnut olduğunuz bir kişi olma, olduğunu görüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.